Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile uç hilesi yaptım. Ee, P U B G Mobile uç hilesi yaptım, evet. Bakalım U C'miz gelmiş mi? Daha gelmemiş, hemen gelmiyor tabii ki. Hemen gelmiyor. Hemen gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar daha gelmedi ama bir ya da bir gün ya da bir haftaya gelir. Evet. Arkadaşlar hesabım böyle. Hatta size bunları da göstereyim. Bakın çok bir şey yok hesapta. Ama U C geldi mi inşallah. Bu hesap çok güzel olacak. Arkadaşlar şimdi şuradan moda giriyoruz. Şuradan bir runik güç açıyoruz. Arkadaşlar bir herhangi yaratalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza, oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ee, şimdi bu takımdan çıktım. Şimdi iyi izleyin.
Atacağım mı oda kartı? Aa bak duyuyorum. A- atacağım mı oda kartını?
Merhaba arkadaşlar.
Atacakmış. Merhaba.
İsteğimizi kabul et abi. Maraz. Atacağım mı da kartı? Kapat lan şu sesi.
Kanka oda kartı kalmadı bende ya. Takipçilerimle oda kartı o, oda, oda kurdum demin.
Abi oynamayacağım.
Kanka.
Hani bir hareket <laughs>
Kalmadı ya. Şu an hatta videodasınız. Şu an hatta videodayım.
Allah.
Video gözüküyorsunuz şu an.
Ha çıktı bu.
Videoya bir şey diyeceğiniz mi?
Düştü lan. Geldim oraya. Gelsin.
Yasin başlat oynayalım Yasin. Arkadaşlar siz bunlara takmayın kafayı. Bunlar geri zekalı.
Tamam o zaman dayıcım. Bilmiyorum ta ne.
Hadi görüşürüz. Devrediyorum sana.
Efe abi şu an videodasın. Efe abi şu an videodayım ben. Video çekiyorum. Abi bu Efecan çıkmış oyundan abi, onu da at. Oynayalım. Başlat da oynayalım Efe abi. Daha bak hiç maç yapmadım. Oynayalım sana. Hatta şuradan arkadaşları da alalım. Ya bu da çıkmış oyundan ya. Arkadaşlar neyse şimdi biz şuradan ee, şimdi ne yapalım? Bir eğlence savaş açalım ya. Bir eğlence açalım. Arkadaşlar şimdi çok eksi yemek istemiyorum. Arkadaşlar şu an evet ee, girdik, oyundayız. Bakalım birinci olacağız mı? Ya yine bu silah ver. Bak yine kıyafetimi aldılar. Atladık arkadaşlar. Shooting range. En sevmediğim yer. Önümüzde adam var.
Arkadaşlar öldük ya.
Form up on me.
Geri zekalı. Salak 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 kolpak. Kolpak salaksın sen. Geri zekalı. Kinli çalın. Arkadaşlar. Bakalım. Birinci olabileceğiz mi? Şu an dördüncüyüz. Ne birincisi olacağız ya? Arkadaşlar ben bu arada e, tabletten oynuyorum. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya ne oldu ya arkadaşlar? Bilgi tablet error verdi. Gel lan. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diyoruz. Adam gelmiyor herhalde. Gel gelin. Uçak kafamın üstünden geçiyor. Ne oluyor ya? Pişt. Arka arka arka. Arkada adam.
Ne yapıyorsun sen burada, milleti mi temizliyorsun? İki saattir burada millet temizliyor. Bizim arkadaş oyundan çıktı ya. Onu temizlemeye geldi arkadaşlar. Sen onun içine mi gidiyorsun? Sen de alanın ama. Parayı mı sen? Para değil mi? Değil mi çocuğu sen yanına mı? Dur bu aracı. Ya yine error verdi ya. Arkadaşlar bu bir... Hadi ya. Tamam. O zaman arkadaşlar e, videoyu kapatalım. Bu da benim eski videom. O zaman arkadaşlar kapatıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.